Azman adında bir ev kedisi evden kaçarak sürekli dışarıda geziyor, açlık hissedince dönüp evde yemek yiyordu. Sahibi onun bu haylazlığından çok şikayetçi olsa da doğadan uzak kalmasına gönlü el vermediğinden istediği gibi çıkıp gezmesine ve dışarıda vakit geçirmesine karışmak istemiyordu. Ancak Azman kısırlaştırılmış bir kedi değildi. Bu onu zaman zaman çok saldırgan bir kedi yapsa da bir özlük hakkı olduğundan asla böyle bir şey yaptırmayı düşünmemişti. Azman'ın sahibi kedisini çok seven, hayvan haklarına riayet eden biriydi. Ancak çok geçmeden hamile kalarak evine geri dönen kedisine biraz sitem etmemiş de değil. Azman nasıl olduysa sokakta bir hayvanla çiftleşmiş ve hamile kalmayı başarmıştı. Oysa sahibi onu cins bir kediyle çiftleştirmek ve güzel bir tür elde etmek istiyordu. Kedisinin sağlıklı bir doğum yapması dışında başka bir temennisi olmayan sahibi elinden başka bir şey gelmeyişine üzülmüştü. Doğacak olan yavruları sokağa atmak da istemezdi. Ancak sokak kedisinden olma birkaç yavruyu evde besleyip de ne yapacaktı? O tüm bunları düşünüp hesap kitap yaparken kedisinin doğum yapma vakti gelmişti. Heyecanlı bir bekleyişin ardından kedisi nihayet doğum yapmış, yavru vermişti. Ancak garip olan şey kedisinin yavruları kendisine hiç benzemiyordu. Daha iri ve değişik yapıya sahip bu yavruların bir kediden çok vaşağa benzediğini gören sahibi irkilerek korkmuş ve bir süre onların yanına yaklaşmamıştı. Durumu hemen arayıp bir arkadaşına haber vermiş, bu yavruların kedi olup olmadığını öğrenmek istemişti. Arkadaşı eve gelip yavruları görünce sevinçten çığlık atmış, hayretler içinde Azman'ın kafasını okşayarak "Azman, sen ne yaptın? Vahşi bir kedi türüyle nerede karşılaştığında ondan hamile kaldın, haha" diyerek onu sevmişti. Azman'ın sahibi arkadaşı bu işlerden pek anlamazdı. Ancak yavruları görür görmez onların vahşi bir kedi türüne ait olduğunu anlamış, kulak yapısını ve üzerindeki çizgileri göstererek bunun normal bir kedi olmadığını söylemişti. Azman'ın sahibi duruma hem çok sevinmiş hem de çok üzülmüştü. Çünkü bu yavruları büyüyünce saldırgan hale gelebilirlerdi. O yüzden onlara bakma imkanı yoktu. Öte yandan bu yavruları yetiştirip sokağa atsalar orada tutunamayıp ölme ihtimalleri de çok yüksekti. Bu yüzden yavruları biraz büyüyünce alıp barınağa götüren Azman'ın sahibi onlara orada yaşanabilir bir yer imkanı bulmalarını sağlamıştı. Azman yavrularını bırakırken çok üzülmüş, gözlerinden yaşlar gelerek ağlamıştı.